Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için sevilen dizi çiftinden yeni photoshoplu görüntüler paylaşmak istedim. <clears throat> Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve en yakın arkadaşı olan partneri Birce Akalay'ın fanları tarafından yepyeni photoshoplu görüntüleri geldi. Görür görmez bu görüntüleri ben de video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.